Antalya'da düzenlenen Narko Kapan iki operasyonunda dört yüz elli sekiz şüpheli gözaltına alınmıştı. Binlerce polisin katıldığı dev operasyonun görüntüleri Antalya İl Emniyet Müdürlüğü sosyal medya hesabından Bergen şarkısıyla paylaşıldı.
Binlerce polis harekete geçti, zehir yuvalarına peş peşe baskınlar yapıldı. Narko Kapan iki operasyonu şarkıcı Bergen'in unutulmaz eseriyle paylaşıldı.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Antalya Muratpaşa ilçesindeki Yeşildere Mahallesi bir süredir polisin radarındaydı. Haftalarca teknik ve fiziki takip yapıldı. Uyuşturucu satıcılarının adresleri belirlendi. Sabaha karşı operasyon için düğmeye basıldı.
Bu şehirde çocuklarımızı müşteri gibi görenlere, gençlerimizi pazar gibi görenlere, mahallemizi alan gibi görenlere yer yok. Karanlık zindanlarımız var.
Polis helikopteri ve dronları havadan tespit yaptı. Özel harekat polisleri koç başlarıyla kapıları kırdı. Zehir yuvalarına yapılan baskınlarda dört yüz elli sekiz şüpheli gözaltına alındı.
Olanları sen affetsen ben affetmem.
Operasyon görüntüleri Antalya İl Emniyet Müdürlüğü'nün Bergen'in Sen Affetsen Ben Affetmem şarkısıyla paylaşıldı.
Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem.